12 hizmet. Cemlerin düzenli bir şekilde yürütülebilmesi için bazı görevliler vardır. Cem boyunca görev alan kişilere 12 hizmet görevlileri denir. 12 hizmet ve bu hizmetin ayrı ayrı sahipleri vardır. 12 hizmet, cem erkanının öğretiye uygun huzur ve düzen içinde geçmesini sağlayan kişilerin hizmetleridir. Alevilikte inanç, ibadet ve hizmet gönül, rızalık ve hakikat yolu olduğu içindir. Kaynağı hak bildiği insandır. Duanın sahibi olan yeryüzündedir. Yani Ortodoks dinlerin vazgeçilmezi olan vahdet-i şuhud anlayışını değil, vahdet-i vücut ve vahdet-i mevcut anlayışını referans alır. İşte bu nedenle Alevilikte cem, her türlü hiyerarşi, kulluk, iktidar ve biat üretme ilişkisini reddeder.
Muhabbet bağında bir gül açıldı. Bir derdim var bin dermana değişmez. Yüküm lali gevher mercan saçarım. Bir derdim var bin dermana değişmez.
1. Dede ya da ana hizmetidir. Alevi inancı, öğretisi ve felsefesi konusunda donanımlı, yol, edep, muhabbet, gönül ve bilgi ehli öğreticilerdir. Yolun, cemin ve toplumun çerağıdır. Yöneticisi değil, aynı zamanda topluluğun önderidir.
Bismişah, Allah Allah. Vakit saatlerimiz hayrola. Hayırlar fethola, şerler def ola, münkür münafık ıslah ola. Her ne gelirse haklısı hayırlısı gele. Gelen ayaklarınız dert görmeye, bir adım başına bin bir sevap ihsan eyleye. Üçler, beşler, yediler, kırklar, 12 imam, 14 çahardey mahzun pakların, erenlerin, evliyaların, enbiyaların, velilerin, nebilerin himmet ve hidayetleri üzerlerinizde ve üzerlerimizde hazır ve nazır ola. Hak erenler gönlümüzdeki hayırlı muratlarımızı ihsan eyleye. Korktuğumuz yerlerden emin, umduğumuza nail eyleye. Kem gözden, kem sözden, yakışır yalandan, kuru buhtandan, bütün afatlardan, insanlık dışı hal ve hareketlerden saklaya bekleye.
Nuri Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Pir Tarikat Hünkar, Hacı Bektaş Veli'nin demi devranı yol erken daima yürüye, dil bizden nefes hünkârı pirden ola, Keremi evliya geçiye hü, medet ya alim.
Rehber, dedelik, analık ya da dede babalık hizmetinin yardımcısıdır. Rehber, talibi yola hazırlayan ve bazen vekil olarak cemlerde pirlerin görevini yerine getiren kişidir. Gözcü, cemlerin genel düzeninden sorumludur, cem erkanlarında uygun davranmayanları uyarır. Çeracı, delilci. Çeracı, kandilin yakılması ve meydanın aydınlatılmasıyla görevlidir. Çera yakılmasına çera ya da delil uyandırma da denilir.
Çerağımız nur ola, gönüller ışkı, düşünceler ışkı, muhabbetin aşkı ola. Hak, üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, erenlerin, evliyaların, cümle öğretenlerin, eğitenlerin, güzellik taşıyıp bizlere ulaştıranların, o akıttığı ışığın bütünü olan Hak Muhammed Ali nurunu, Tanrı evren insan birliğinin yüce ışığını daim eyleye. Hepimizi her türlü körlükten, karanlık düşünceden, insana yakışmaz eğitimden uzak eyleye. Cehaletlerden uzak, güzel bilgilerle donatılmayı cümleye nasip eyleye. Çerağımız narın nurun ala nur ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.
Zakir aşık. Cemlerde deyiş, duvazi imamlar, mersiyeler ve miraçlamaları söyleyen halk aşıklığı hizmetidir.
Bismillah, Allah Allah, semahlar saf ola, kusurlar af ola, semahlarımız kırklar semah ola. Hayır için olmaya hak için ola. Dil bizden nefes hünkârdan ola. Gerçeğe hü, mümine yanalım.
Süpürgeci, ferraş. Süpürgeci, cem yapılacak mekanın temiz duruma getirilmesini sağlar. Cemin bazı bölümlerinde süpürgesiyle meydana gelir, süpürge çalar. Hak meydanında süpürmek sadece mekandaki meydanı değil, aklın ve gönüllerin her türlü kötülükten arındırılmasını simgeler.
Biz üç bacıydık, güruh-ü naciydik. Kırklar ceminde süpürgeciydik. Süpürgeci Selman, kör olsun Yezid ile Mervan. Şad olsun 12 imam, Zuhretti Mehdi zayıf zaman. Allah, eyvallah, nefes dildedir.
İbriktar, tezekkar. İbriktar hizmeti cemlerde gönüllerin ve aklın su gibi akpak olmasını simgeler. Simgesel olarak elinde leğen ve ibrik, omuzunda havluyla hizmet eder. Sofracı, kurbancı. Hak lokmalarının hazırlanması, yemeklerin pişirilmesi, paylaşılmasından sorumlu olan hizmettir.
Allah!
Muhammed ya.
Ya Bozatlı Hızır, sen kimseyi darda koymayasın. Allah Allah, Allah, Allah. Niyet eyleyenlerin dileklerini, muratlarını sen katında kabul eyleyesin. Allah Allah. Darda zor olanlara da yardımcı olasın. Dünyada mazlumların da umudu olasın diyor.
Peyik, haberci, kapıcı. Cem'in yapılacağını canlara haber veren ve cem yapılırken dışarı ve kapının güvenliğini sağlayan kişilerdir. Pervane, semahçı. Semah dönen canlara yol gösteren kişidir. Meydancı, iznikçi. Cem'de meydan görevini yapan, meydanın düzeninden, ihtiyaçların hazırlanmasından sorumlu hizmettir. Saka, saki. Cem'de su dağıtandır. Cem esnasında canlara su dağıtır. Dar ve ikrar. Dar, bir Alevinin yoluna, toplumuna, ocağına ve pirine saygısını açıklamasını anlatan bir duruş biçimidir. Alevilik, insanı insanın Kâbesi saydığından, dar insana ve insanın kişiliğinde Hakk'a gösterilen bir saygıdır. Dar, cem erkânı sırasında icra edilir. Dört çeşit dar vardır. Bunlar sırasıyla Mansur Darı, Nesimi Darı, Fazlı Darı, Fatma Ana Darı'dır.
Adalet tahtının sultanı sensin.
Cem öğretisinde Aleviler, ibadet yeri hak meydanı olarak kabul ettikleri cemevine gelirler. Cem'e gelenler hak lokmalarını birlikte getirip getirilen diğer lokmalara katarlar. Ana ya da dede getirilen lokmalar için gülbenk okur. Bismişah, Hakk'ın himmetiyle lokmalarınız kabul ola, muradınız hasıl ola, Hızır yardımcınız ola, bir lokmanız bin belaya karşı gele. Hak dergahında yazılmış ola, bütün canlara helal ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Gülbenk okunduktan sonra talipler lokmalarını bu hizmetin görevlisi lokmacıya teslim ederler.
Dema we bi xêr, bismişa, bismişa. Loqme we bira Xizir qebul ke. Me kêm kir, pîrê Bamasur tijî ke. Xana Xizir bî, kaniya Muzur bî, loqme we bira ber qedayê we belayê we were, Xizirê Kal timê bira we ra bî heval.